Bolvadin Meslek Yüksekokulu ailesi olarak bizler çok farklı bir mutluluğu da beraber yaşıyoruz. Bugün her zamankinden daha heyecanlı ve daha gururluyuz. Çünkü bir akademisyen olarak görev yapmaktan büyük onur ve büyük gurur duyduğum Bolvadin Meslek Yüksekokulu bu yıl 46. dönem mezunlarını veriyor. Bu gurur, bu mutluluk hepimizin kutlu olsun. Kurulduğu günden bu yana binlerce mezun veren Türkiye'nin en eski, en köklü, nitelik ve nicelik olarak en kaliteli ve en büyük meslek yüksekokullarından biri olan Bolvadin Meslek Yüksekokulu bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da geleceğin Türkiye'si için nitelikli, kaliteli, bilgili, aydın, kültürlü, seciye ve seviye olarak üstün öğrenciler yetiştirmeye devam edecektir. Kıymetli Hazirun, tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, mezunlarımızın tören salonuna girişi, Bolvadin Meslek Yüksekokulu 2023-2024 eğitim öğretim yılı öğrencileri adına okul birincisinin konuşması, Bolvadin Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor İbrahim Hakkı Ciğerci hocamızın konuşmaları, Bolvadin Belediye Başkanı Sayın Derviş Aynacı'nın konuşmaları, dereceye giren öğrencilere plaket takdimi, HOYEK grubu halk oyunları gösterisi, geçici mezuniyet belgelerinin verilmesi ve kep atma töreni. Şimdi kuvvetli alkışlarınızla önce heyecanımı mazur görün, sıralamayı biraz kaçırdım. Affınıza sığınıyorum. O çok kuvvetli, çok güzel alkışlarınızla Bolvadin Meslek Yüksekokulu 46. dönem mezunlarını yerlerini almak üzere salona davet ediyorum.
Değerli konuklar, sevgili arkadaşlar, programımızın başında hepinizi başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bu vatan için toprağa düşen aziz şehitlerimiz ile ebediyete intikal eden tüm akademisyenlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve hemen akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Dinle Bolvadin'den. Burada koca bir tarih akar. Anadolu tarih, Bolvadin Anadolu kokar. Her karışında dağ gibi yiğitler, bereketli toprağında sahabeler yatar. Dinle Bolvadin'den. Burada koca bir tarih akar. Bir yanında Kırkgöz Köprüsü, Koca Sinan Bolvadin'de kışlar. Kışlaların önünde nice sultanlar, sultan yolu üzerinde şakırdayan kılıçlar. Tarihe sığmayan en şanlı, en şerefli ordular. Başlarında Yavuzlar, Fatihler, Kanuniler, Yavuzlar. Şarka yürürken kutlu seferlerinde düşmanın üstüne Bolvadin'den varırlar. 2023-2024 eğitim öğretim yılında güz yarı yılı sonu itibarıyla okul genelinde ilk üçe giren öğrencilerimizin isimlerini arz ediyorum. Bolvadin Meslek Yüksekokulu birincisi Gıda Teknolojisi Bölümü Leyla Ülker. Okul ikincisi Mekatronik Bölümü Anılcan Tunalı. Okul üçüncüsü Mekatronik Bölümü Adem Yıldırım. Mezun öğrencilerimiz adına konuşmasını yapmak üzere Meslek Yüksekokulu birincisi Leyla Ülker'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, Sayın Yüksekokul Müdürüm, Sayın Yüksekokul Müdür Yardımcılarım, saygıdeğer hocalarım, değerli misafirler, sevgili arkadaşlarım, 2023-2024 eğitim öğretim yılı okulumuzun mezuniyet töreni ve etkinliklerine hoş geldiniz. Bugün 2 yıl önce çıktığımız yolculuğumuzu mezun olarak tamamlıyoruz. Afyon Kocatepe Üniversitesi Bolvadin Meslek Yüksekokulu birincisi olarak gururlu ve mutluyum. Yüksekokulumu böylesine güzel bir dereceyle bitirdiğim için çok mutlu olmamın yanı sıra ailemin, yüksekokulumuzun, hocalarımızın, arkadaşlarımızın da üzerimde katkısı büyüktür. Ayrıca onlara da çok teşekkür ediyorum. Başta eğitim hayatım boyunca benden her türlü desteği esirgemeyen aileme en içten duygularımla çok teşekkür ediyorum. Bizlere her türlü imkanı sunan okulumuza, alanlarında her türlü bilgi ve deneyimi aktaran, bizi başarıya ulaştıran, bize anlayışlı, sevgiyle yaklaşan tüm hocalarıma, şahsım ve arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Ayrıca ben Bolvadin Yakup Şevki Paşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde biyoloji öğretmenliği yapmaktayım. Ayrıca oradaki mesai arkadaşlarıma, idareci arkadaşlarıma da bana Yaptıkları destek için çok teşekkür ediyorum. Ben daha önce de okulumu birincilikle bitirmiştim. İkinci defa bu duyguyu yaşadığım için eşsiz bir gurur taşıyorum, eşsiz bir gurur yaşıyorum. Bundan dolayı da çok mutluyum. Mezun olan tüm arkadaşlarıma mesleki hayatlarında başarılar diliyorum. Gelecekte sizin için doğru olan şey istediğinizi yapmak olduğunu kesinlikle unutmayın. Öz sevgi, öz güven, öz sağlık her şeyden çok daha önemli. İnsan önce kendisini sevmeli. Eğer kendimizi seviyorsak insanları da, doğayı da, çevreyi de, her şeyi gerçekten çok severiz. Gazi Mustafa Kemal Paşa, bütün umudum gençliktir demiştir. Ben inanıyorum ki bütün gençler bu umudu boşa çıkarmayacak. Ben de bu söz ışığında inanıyorum ki sizler de bu umutları boşa çıkarmayacaksınız. Sevgili arkadaşlarım, mezuniyetiniz kutlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım hayat size çok güzel anılar biriktirir.
Konuşmalarını yapmak üzere Bolvadin Meslek Yüksekokulu Müdürü Sayın Profesör Doktor İbrahim Hakkı Ciğerci Hocam kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli belediye başkanlarım, sayın dekanım, dekan yardımcım, müdür yardımcılarım, şehrimin değerli protokolü, kıymetli hocalarım, bizleri böyle bir müstesna günde yalnız bırakmayan siz kıymetli ebeveynler, velilerimiz, mezun öğrencilerim, 2023-2024 akademik yılı Bolvadin Meslek Yüksekokulu mezuniyet törenine hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Evet, öncelikle dünyanın ne yazık ki seyirci kaldığı, Filistin'de yaşanan katliamı kınıyor ve bir an önce sonlandırılmasını diliyoruz. Değerli misafirler, 47. yılımızda 46. dönem mezunlarımızı uğurlamanın heyecanı ve coşkusu içerisindeyiz. İzninizle okulumla ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Okulumuzda bir profesör, 2 doçent, 3 doktor öğretim üyesi, 27 tane öğretim görevlimizle birlikte öğretim faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Aynı zamanda 20 kadar da idari personelimizle eğitim öğretim hayatına devam etmekteyiz. Okulumuzda 12 aktif program, toplamda 1350 öğrenci sayımız ve bugün inşallah tamamına da bu dilek ve temennilerle mezuniyet şansı bulurlar, yaşarlar diye ümit ediyoruz. 400'e yakın öğrencimizi mezun edeceğiz inşallah. Evet, yetiştirdiğimiz öğrencilerimiz nerede olursa olsun ayaklarının üzerinde durabilecek bilgi ve beceriye sahiptirler. Bizim bu konuda onlara güvenimiz tamdır. Değerli anneler, değerli babalar, bugün özenle yetiştirdiğiniz evlatlarınız okulumuza geldikleri günden mezun olacakları bugüne kadar derslerinde başarılı olabilmek için büyük gayret gösterdiler. Duruşlarıyla, hal ve davranışlarıyla, saygınlıklarıyla bizlerin her zaman takdirlerini kazandılar. Bugün gururlanmak, evlatlarınızla gurur duymak sizlerin en doğal hakkı. Sevgili mezunlarımız, öğretim hayatında sizleri ihtiyacınız olan mesleki bilgi ve becerilerle donattık. Sizler vatanını, milletini seven bireyler olarak bundan sonraki göreviniz öğrendiklerinizi hayatta en iyi şekilde yerine getirmek ve uygulamak olacaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vatanını en iyi seven, en çok seven, işini en iyi yapandır söylemiyle her zaman en iyi hedefleyiniz. Bu düşüncelerle sizlere bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum. Bizler sizleri çok özleyeceğiz. Yolunuz, bahtınız açık olsun.
Sözlerime son vermeden önce sizlerin yetişmesinde büyük çaba sarf eden, emek veren hocalarımıza, bizlerden desteklerini esirgemeyen Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Mehmet Karakaş'a, üniversitemizin üst yönetimine teşekkür ediyor. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Bolvadin Meslek Yüksekokulu Müdürü Sayın Profesör Doktor İbrahim Hakkı Ciğerci Hocama konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Bolvadin Belediye Başkanı Sayın Derviş Aynacı'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli Emirdağ Belediye Başkanım, kıymetli okul müdürümüz, abim, Profesör Doktor İbrahim Hakkı Ciğerci abimiz, kıymetli dekanlarım, dekan yardımcılarım, müftü vekilim, teşkilat başkanlarım ve siz kıymetli, değerli Bolvadin'in güzide öğrencileri, anneleri, babaları, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Tabii bugün çok güzel bir mezuniyet töreni yaşıyoruz. Mezun olmak güzel bir şeydir ama bundan sonra hayat başlıyor asıl gençler. Çünkü bugüne kadar hep önünüzde abileriniz vardı, hocalarınız vardı, anne ve babalarınız vardı. Bundan sonra inşallah kendi ayaklarınız üzerinde memleketinize, milletinize, bayrağınıza, dininize en iyi bir şekilde, layık bir şekilde yönetmek için hayat başlıyor artık. Bundan sonra inşallah sizleri en güzel yerlerde göreceğiz ve hepinize hasreten çok teşekkür ediyorum. Benim Bolvadin ilçem 10.000 yıllık geçmişi olan bir ilçemde okulda bulunmaktan bizleri hepiniz şereflendirdiniz. Ve 46. yıl mezunu olarak hepinizi çok tebrik ediyorum. Ben de sizlerden biri olarak Afyon Kocatepe Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nden mezun oldum. Yani sizlerle birlikte aynı ailedenim inşallah. Biraz önce tabii ki gurur verici hocalarımız dedi ki birincimiz var, ikincimiz var, üçüncümüz var. Emin olun ki ben hiçbir zaman birinci, ikinci, üçüncü olamadım. Hep sondan belki birinci olmuşumdur. Ama hayatta idealleriniz olsun, hayatta hedefleriniz olsun ve hayatta bir amacınız olsun. İnşallah sizler de daha güzel bir yerlere gelirsiniz.
Belki ben hiçbir zaman hayal edemezdim bir belediye başkanı olmayı ama Rabbim müsaade etti ve biz bir hedef çizdik ve başardık, hamdolsun. İnşallah Rabbim bizleri memleketimize ve sizlere mahcup eylemesin. Yüce dinimiz nedir bizim? İlk ayeti okudur. Dolayısıyla biz çocuklarımızı, kızlarımızı ve erkeklerimizi okutmak zorundayız. Ve ilim tahsil etmiş güzel nesile yetiştirmek zorundayız. Ve ben inanıyorum ki çok kıymetli, değerli hocalarım var burada. Kendi akranlarım, hocalarım da vardır burada. Onlara da teşekkür ediyorum. Hepsinin yüreğine sağlık. Sizlere en güzelini, en ahlaklısını yetiştirmiştir diye temenni ediyorum ve öyle olduğunuza kesinlikle inanıyorum. Ve yine diyorum ki okumak her şey değildir. İnsan belki doktor olabilir, mühendis olabilir, gıdacı olabilir, avukat, veteriner hekim olabilir. Ama en önemlisi insan olabilmektir. Hayatınızda bir abiniz olarak nacizane tavsiyem, insana değer verin ve insan olarak yaşamayı şiar edin. Yoksa makamlar, mevkiler, her şeyler gelir geçicidir. Önemli olan memleketinde insanların arasında hoş sada bırakmaktır. Eğer ki biz memleketimize, yurdumuza, bayrağımıza iyi bir şeyler yapabiliyorsak ne mutlu bizlere, ne mutlu bizim anne ve babalarımıza. Bugün görüyorum anne babalarımızın yüzleri gülüyor. Allah bu gülücükleri hiç eksik etmesin. Daha güzel yerlerde görün evlatlarınız inşallah. Daha iyi yerlere temsilde bulunsunlar inşallah. Ben teşekkür ederim. Ve yine diyorum, biz Bolvadin Belediyesi olarak, bir Bolvadin Belediye Başkanı olarak, sizlerin abileri olarak, sizlerin de kardeşleri olarak her daim emrinizdeyiz. Eğitime yapılan yatırım hiçbir zaman boşa gitmez ve biz belediye olarak her konuda hocalarımızla, öğrencilerimizle ve ailelerimizle birlikte yardıma sonsuz açığız. Her sıkıntınızda bir başınızı vurabileceğiniz abiniz olduğundan da şüpheniz olmasın inşallah. Ben sözlerimi fazla uzatmadan, sizleri çok sıkmadan hepinizi çok tebrik ediyorum. Umuyorum ki, inanıyorum ki hepiniz iyi bir meslekte, iyi bir ünvanda, iyi noktalarda, makamlarda karşılaşacağız inşallah. Ve diyeceksiniz ki bir gün biz çok karşıyız ve gurur duyuyoruz. Bolvadin Meslek Yüksekokulu'na mezun oldum diyeceksiniz ve biz daha çok gururlanacağız ve bizler sizlere inanıyoruz. En güzel yerlere göreceğiz. Allah ayaklarınıza taş değdirmesin. Hayat hep gönlünüzce olsun. Mutlu olun, başarılı olun. Anne babalarınıza saygılı olun. Allah yolunuzu açık etsin diyorum ve Tebrik ediyorum. Hocalarıma da, kıymetli hocalarıma da ellerinden, yüreklerinden sağlık diliyorum. Emin olun ki hocalarımızın elleri ayakları öpülür. Çünkü bize her şeyi öğreten hocalarımızdır. Ve sözleri uzatmadan tekrar tebrik ederek gününüzü hayırlı olsun diyorum.
Bolvadin Belediye Başkanı Sayın Derviş Aynacı'ya konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Programımızın bu bölümünde halk oyunları gösterisi var. HOYEK Halk Oyunları ekibini gösterilerini sunmak üzere alana davet ediyorum.
Alparslan'ın donunda aman da yarim yarim. Suya giden yolum.